Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda kafa topunun etkinlikleri, güçleri, market, karakter, onlara gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, güçlere geliyoruz. Arkadaşlar güçlerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane büyük kale gelmiş. Arkadaşlar karakterlerim bunlar. Arkadaşlar yükseltmek istiyor. Yükseltelim. Arkadaşlar yükseltiliyor ve yükseltildi. Arkadaşlar yükseltildi. Arkadaşlar markete geliyoruz. Markette kazı kazan var ücretsiz ama arkadaşlar ben kazımayacağım. Şunu kazıyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şansıma bir tanesini seçiyorum. Ve şunu seçiyorum arkadaşlar. Şimdi kazıyoruz arkadaşlar. Ateşli top. Ateşli şut geldi pardon arkadaşlar. İki kat taraftar geldi. 5 tane sarı bilet geldi. Büyük kafa geldi arkadaşlar. 5 tane daha sarı kafa geldi. Sarı bilet geldi pardon arkadaşlar. Bir daha kazıyoruz. Arkadaşlar buna basıyorum. Arkadaşlar bunu da kazıdığımız bilet geldi. Yine bilet geldi. Kaleci geldi arkadaşlar. Bunu da kazıdık. Arkadaşlar daha da kazımıyoruz ve ondan sonra arkadaşlar şeye bakıyoruz, görevlere. Görevlerde arkadaşlar bunlar var. Maçın oyuncusuna bakıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz oynaya basıyoruz. Ve oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane kart seçiyorsunuz. Kartta yanıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu kırmızı işaret çıkarsa yanıyorsunuz. Böyle çıktı. Ayna çıktı arkadaşlar. Ve pas geldi ve pesete basıyorum. Evet'e basıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Tekrardan like atmayı ve kanalıma abone olmadığınız abone olmayı unutmayın. Sizi tekrardan seviyorum. Görüşmek üzere.